Hepinize Dork Akademi'den merhabalar sevgili arkadaşlar. SolidWorks derslerimize hoş geldiniz. Bugün forkliftimizin bucket'ını çizeceğiz. Yani o önde kumu veya taşları alan kısmını çizeceğiz. Hemen çok fazla uzatmadan arkadaşlar lafı front plane'imize şöyle bir sketch açalım. Bu arada sürekli front plane'e sketch açmamla ilgili birkaç arkadaşınız yazmış. Arkadaşlar öylesine açıyorum. Yani isterseniz top veya right plane'e de açabilirsiniz. Hiçbir şey değişmez yani. Şöyle hemen bir line komutunu alalım. Line komutunu sizler de benim gibi çizebilirsiniz. Şu şekilde bir line komutu çizelim. Bir yerleri tutmamasına özen gösteriyorum sevgili arkadaşlar. Aşağı taraf yaklaşık en büyük değerini verelim ki sonradan bozulma meydana gelmesin. 600 mm diyelim buraya. Şuraya şöyle 155. Buraya 400 mm. Şurası sevgili arkadaşlar 155 mm. Şu iki nokta arası 60 mm. İki nokta arası yükseklik ise sevgili arkadaşlar 20 mm olacak. Bundan sonra bir de şurayı verelim 20 mm diye. Şöyle bakayım vermediğim yer var mı? Bu arada tabii şuradaki açıları vermemişim. Buradaki açılarımız 135 derece. Şuradaki açımızsa 122 derece. Görmüş olduğunuz gibi full defined aşağıdan da görebileceğiniz üzere bir çizim elde etmiş bulunuyoruz. Şimdi bu çizimde sevgili arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Bunu Features Extruded Boss Base komutundan çift taraflı olarak katılayacağım. Çift taraflı olarak yaklaşık kaç milimetreymiş? 1600 milimetre olacak şekilde bir katılama meydana getiriyorum ve tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bucket'ımızın kapataslak çizimi hazırlandı. Şimdi burada tekrardan bir front plane'e bir sketch açacağım. Şöyle CTRL 8 ile dik bakalım hatta.
Burada şunu yapacağım sevgili arkadaşlar. Bu yapımı seçeceğim. Bir offsetleme yapacağım. Dışarı doğru değil, içeri doğru bir offsetleme yapalım. Çünkü iç kısmını kesmem gerekiyor benim bunu. İçeri doğru bir offsetlemede 10 mm bir offsetlememiz var. Şöyle tamam diyelim buna. Buradan sevgili arkadaşlar şöyle Trim Entities'den bu arkadaşımızı bir silelim. Şu arkadaşımızı da silelim. Çünkü buradan dik çıkalım. Şurayı da bir silelim. Line komutunu alalım sevgili arkadaşlar. Buradan şu şekilde dik olacak şekilde sevgili arkadaşlar bir çizim yapacağım. Şuraya geleceğim ve burayı bu şekilde kapatıp sağa basıp select diyeceğim. Bundan sonra arkadaşlar burayı şöyle features komutundan extruded cut diyerek mid plane'de yaklaşık olarak 1000, şöyle göstereyim, 1580 civarı bir kesim meydana getirebiliriz. Çünkü orada tam dışarıda şuralarda kapakçıklarımız kalsın. Tamam diyelim. Görmüş olduğunuz gibi çizimimiz bu kadar. Şuraya şöyle bir sketch açalım. CTRL 8'e dik bakalım sevgili arkadaşlar yine. Bu sefer burayı tutup arkadaşlar convert diyelim. Buna convert dedikten sonra şöyle yapalım. Bir adet line alalım. Şuradan şu şekilde dik gelecek şekilde bir adet line ile burayı kapatalım ve trim komutuyla arkadaşlar şu arada kalan kısımları şöyle trimleyelim ve tamam diyelim. Bunu yaptıktan sonra şöyle hemen bir Smart Dimension komutuna giriyorum ve şu en aşağıdaki yapının 500 mm olmasını söylüyorum ve sağa basarak select diyorum. Tabi burada şu görmüş olduğunuz yamukluktan kurtulmak için de arkadaşlar CTRL tuşuna basıp buradaki iki line'ımı tutup arkadaşlar birbirine paralel yapıyorum. Make parallel diyorum. Bunu yaptık. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Features Extruded Cut diyeceğim. Şimdi bunun ne olduğunu şöyle göstereyim sizlere. Sadece blind'da yaklaşık olarak 80 milimetre bir 80 milimetre bu arada çok fazla, pardon 80 değil 8, pardon 7 yapalım hatta. 7 milimetre şöyle içeri doğru bir extruded cut yapacağım sevgili arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani şu çıkıntının oluşmasını istedim sadece. Bunu yaptıktan sonra şu yüzeye tekrardan bir, hatta bu yüzeye de tekrardan bir sketch açmayalım. Şöyle yapalım.
Front plane'imizi tutalım arkadaşlar. Reference geometry plane diyelim. Bunun şöyle sağ tarafında kalacak şekilde, yani bize doğru bakan kısmında kalacak şekilde bir adet plane atacağım. Bu plane'imin uzaklığı 590 milimetreymiş. 590 milimetrelik bir plane atıyorum. Bu plane'ime sketch açıyorum. Hatta bu plane'imi direkt olarak gizliyorum arkadaşlar. Şöyle CTRL 8'e dik bakıyorum sketch'ime. Burada bu arada şunu fark ediyorum. Biz burada radius kırması yapmamışız. Hemen Boss Extrude'dan şöyle bir radius kırması yapacağım sevgili arkadaşlar. Hemen ona bir gelelim. Şöyle yapalım. Buradan bir çıkalım sevgili arkadaşlar. Discard diyelim. Burada Edit Features komutuna girelim. Buranın değil. Bura tamam. Buradaki sketch'imizde bir oynama yapacağız sevgili arkadaşlar. Şöyle CTRL 8'e dik bakalım. Burada birkaç fillet komutunu unutmuşuz. Şu iki uca sevgili arkadaşlar filletimiz olacak. Ne kadar olacak bu filletler? 50 milimetrelik filletlerimiz olacak oraya. Bir filletimiz de şuraya olacak sevgili arkadaşlar. Bu daha büyük olacak. Bu da yaklaşık 140 milimetrelik bir fillet uygulayacağız. Oraya çıkalım. Exit Workbench diyelim. Tamamdır sevgili arkadaşlar. Şimdi bu plane'imize şöyle tekrardan bir sketch açalım. CTRL 8'e bu sketch'imize bakalım. Burada bir adet daire çizeceğim. Bu dairemiz sevgili arkadaşlar çapı 40 mm olacak. Ondan sonra da sevgili arkadaşlar şöyle yapacağım. Normalde birazcık daha şöyle gelip şöyle yapalım. Tamam diyelim. Bu arkadaşımızı şöyle bir convert yapalım sevgili arkadaşlar ki şuradaki noktasını görebileyim. Buradan yüksekliğini 150 mm, genişliğini de sevgili arkadaşlar 130 mm verelim. Sağa basarak select diyorum. Tabi burada şunu da yapmam gerekiyor. Şöyle bir line çizeyim sevgili arkadaşlar. Bunu hatırlayacaksınız, anlayacaksınız ne çizdiğimi zaten şu an.
Şuradan buraya getirelim. Buranın radyusunu da 60 milimetre verelim. Select diyelim. Böyle bir sıkıntınız olursa anlayın ki arkadaşlar tanjantlığınız yok. Zaten şurada görüyorsunuz tanjantlığımız söz konusu. Burada da söz konusu olması gerekiyor. Bir de sevgili arkadaşlar şu orijinleri merge points yapalım. Görmüş olduğunuz gibi full defined bir çizim elde ediyoruz. Exit workbench dedim. Extruded boss base dedim. Şöyle bir döndürelim. Çift taraflı olarak yapacağım bunu yine. Ya da çift taraflı olarak değil, sadece bu tarafa değil öbür tarafa doğru olarak yapalım. Sadece bu tarafa doğru sevgili arkadaşlar. Yani orta, orta noktasına doğru yapımızın 80 milimetre 80 milimetre kafi. Şöyle tamam diyorum. Bu arada tabii bu boss extrude'u tutuyorum sevgili arkadaşlar. Mirror komutundan şöyle hemen şu plane'de mirrorlıyorum. Videoyu küçük bir bilgilendirme için kesiyorum arkadaşlar. İlk olarak kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. İkinci olarak ise izlemiş olduğunuz videonun çok daha fazlasını akademimizin hazırlamış olduğu kurslarda bulabilirsiniz. Profesyonel eğitmenler eşliğinde hazırlanan, gerçek zamanlı projeler ile desteklenen ve sonunda sertifika sahibi olabileceğiniz kurslarımızı videonun altındaki açıklama kısmına ekliyoruz. Önemli bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkler üzerinden kurslarımızı büyük indirimler ile çok daha ucuza satın alabilirsiniz. İndirimler sadece linkler üzerinden satın alımlarda gerçekleştirilir. Dersimize tekrardan devam edelim arkadaşlar. İyi dersler dileriz. Bu mirrorlamayı yaptıktan sonra da sevgili arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Hatta aynı plane üzerinden devam edelim. Sketch'imizi açalım bu plane'imize. Şöyle CTRL 8'de dik bakalım. Şimdi burada dik bakınca tabii ki şuradaki kısımları görmek istemiyorum açıkçası. Şöyle bir hidden lines yapalım. Buradan sevgili arkadaşlar bir çizim yapacağım şimdi. Bu çizimim de şu şekilde olacak açıkçası. Şöyle olsun. Burayı sonra çizelim. Şuradan şöyle yukarı doğru gelelim. Şu şekilde de burayı kapatalım sevgili arkadaşlar. Hemen değerlerini girelim. Burası 10 milimetreymiş. Aynen zaten çizimimizden belliydi. Orayı coincident yaptık biz. Burası 10 milimetre sevgili arkadaşlar. Şurası da 10 milimetre olacak.
Şuranın genişliği 40 mm. Şuranın genişliği 60 mm. Buranın radyusu da sevgili arkadaşlar 150 mm. Bu arada şunu yanlış yaptığımı görüyorum. Şunu bir silmem lazım. Bu çok sivri oldu. Yes diyelim. Şöyle birazcık getirelim. Ondan sonra buradan şöyle bir bağlantı sağlayalım. Hatta buranın değerini de verelim sevgili arkadaşlar. 5 mm olacak şekilde. Ondan sonra buraya gelip 150 radyusunu verelim. Sağa basarak select diyelim. Görmüş olduğunuz gibi çizimimizi yaptık. Exit Workbench diyorum. Features and Extrude diyorum. Tabi burada sizin görebilmeniz için şöyle yapalım. Görmüş olduğunuz gibi sevgili arkadaşlar. Fakat bunu tabi blind'da değil mid plane'de yapacağım ben bunu. Mid plane'de yaklaşık olarak 50 mm bir extrude'lama yapacağım. Unmerge yapmanızı istemiyorum sevgili arkadaşlar. Yani direkt merge result olarak kalabilir. Sıkıntı olmayacaktır. Bu şekilde tamam diyelim. Görmüş olduğunuz gibi yapımızı tamamladık. Burada şurada çok keskinlik var sanki ama görselden de kaynaklanıyor olabilir. Aynen, sanırım görselden kaynaklanıyor. Şu yüzeye sevgili arkadaşlar bir sketch açalım. Şimdi üst üste buranın üzerinde çizim yapacağım. Dikkatli olun arkadaşlar. Adım adım gidin yani. Beni takip ederek adım adım giderseniz bir problem olmayacaktır. Bir adet line alalım. Şöyle şuradan şuraya bir line çekelim. Sağa basarak Constructural Geometry'ye çevirelim. Bir adet daire alalım. Orta noktasını bulup dairemizi çizip Smart Dimension komutuna girip sevgili arkadaşlar buranın 12 milimetre olduğunu girip enterlayıp burayı sevgili arkadaşlar extruded cut yapacağım. Nereye doğru olsun diyor. Through all olsun diyorum. Aşağı doğru okumuz. Tamam. Şimdi through all bunu aşağı doğru tamamen kestik. Aynı yüzeye tekrar sketch açacağım. Şimdi birkaç farklı pozisyon yapacağım sevgili arkadaşlar burada. Birkaç farklı işlem uygulayacağım. Yine daire komutunu alıyorum. Daire komutumda da bu sefer dairemi çizip dairemin değerini 20 mm veriyorum. Buna da extruded cut diyorum. Fakat buna sevgili arkadaşlar blind olacak şekilde aşağı doğru 10 mm bir kesim uygulayacağım. Bu sayede buranın içi şöyle gözükecek. Şimdi bu iki kısmı geçtik. Üçüncü kısım iç tarafa bir yüzey sketch açacağım. CTRL 8'de tekrardan dik bakıyorum. Bunu yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar tekrardan bir daire çizeceğim. Dairemin değeri 17 mm olacak. Bu 17 mm'lik daireyi de sevgili arkadaşlar Features komutundan Extrude Boss Base'den yukarı doğru bir şekilde katılayacağım ve yukarı doğru yaklaşık 8 mm katılama yapacağım sevgili arkadaşlar. Ve tamam diyeceğim. Şimdi şöyle bir boşluk varmış gibi oluştu görmüş olduğunuz gibi. Tabi aşağıdan görüntüsü böyle ama aşağı doğru da birazdan bir düzeltme yapacağım bunda. Bunu yaptıktan sonra şöyle yapalım. Şuradaki line'ı tutup H'i tutup bir filletleyelim sevgili arkadaşlar. Filletimiz de 1 mm olsun. Şöyle tamam diyelim. Buradaki filletlemeyi de tamamladık. Buradaki filletlemenin sonunda sevgili arkadaşlar yine bir inside'ından tutacağım. Yani iç taraftaki şuradan tutup sketch'imi açacağım. CTRL 8'e dik bakacağım çizimime. Zoom, zoom yapacağım sevgili arkadaşlar. Buraya yine bir circle çizeceğim. Şöyle bir circle çizelim. Burada Smart Dimension komutundan yararlanarak tekrardan 12 mm değerini veriyorum. 12 mm'mi verdikten sonra Features komutundan Extrude diyorum ve aşağı doğru 8 mm bu arkadaşımızı katılayacağım. Aşağı doğru bir katılama gerçekleştiriyorum ve tamam diyorum. Şimdi bakın aşağıdan baktığımda da bu yapının buraya kadar geldiğini görüyorsunuz. Yani ilk başta kesip sonradan içini doldurmuşum gibi düşünebilirsiniz bunu. Bundan sonra ise sevgili arkadaşlar bu sefer de şu yüzeye bir sketch açalım. CTRL 8'de dik bakalım yüzeyimize. Bu sefer daire komutunu değil buradaki poligon komutunu kullanacağım. Poligon komutunu aldım. Konumlandırmamı yaptım. Sağa basarak select dedim. Bu arkadaşımın dik olduğunu söyleyeceğim ki yerine otursun yapım. Ve sadece bir adet line'ın değerini versem yeterli olacaktır. 5,5 mm'lik bir değer giriyorum. Sağa basarak select diyerek komuttan çıkıyorum ve features komutundan extruded cut komutuna giriyorum ve extruded cut'ı da şöyle yapalım. Through all değil tabii ki 4 mm yapmam gerekiyor. Şöyle 4 mm, şöyle bakalım içeri doğru 4 mm olacak şekilde bir extruded cut yapacağım ve şeklim şöyle olacak sevgili arkadaşlar. Yani siz de tabii bunun tam tersi de, yani bu sivri ucu şuraya baksa da olur sevgili arkadaşlar. Çok fazla bir önemi yok şu an çizdiğimiz yapının. Bir de sevgili arkadaşlar şimdi buranın bir tık daha sivrileşmesini istiyorum. Onu da aşağı taraftaki yüzeyden yapsam daha rahat olacak sanırım. CTRL 8'e bastım ve dik baktım çizimime sevgili arkadaşlar. Şöyle hemen bir adet line çizeyim. Şuraya sağa bastım. Constructural Geometry'ye çevirdim. Burada sevgili arkadaşlar bir adet daha line aldım. Şimdi buranın orta noktası bura. Bir tane daha nokta olacak sevgili arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Bu noktadan şöyle bir çıkış yapıyorum.
Göz kararı olarak yapıyorum sevgili arkadaşlar burayı. Buranın çok bir önemi yok çünkü dışarı taraftan kapatacağım. Ve buradan da şöyle bir şekilde bir çizim yapıyorum ve sağ basarak select diyorum. Bundan sonra ise sevgili arkadaşlar bu arkadaşımı tutup Mirror Entities diyorum. Şuradan hemen, pardon, şuradaki mirror'ımızı seçelim. Şurayı kapatalım unsur ağacımızı. Tamam diyorum. Bunu yaptıktan sonra line'ımı geliyorum sevgili arkadaşlar. Hatta buradaki line'ımı da çekmeme gerek yok. Direkt midpoint line olarak çekeceğim. Şu şekilde sağ basarak select diyorum ve buradaki midpoint line'ımın değerini sevgili arkadaşlar 30 mm olarak giriyorum. Tabi 30 mm olarak girince tamamen burası tanımlı hale geliyor sevgili arkadaşlar. Burada yine features ve extruded cut komutlarını kullanacağım. Extruded cut komutunda blind değil through all olacak şekilde bir kesim yapıyorum ve yapımı bu şekilde kesmiş bulunuyorum. Şimdi tabii küçük bir renk ataması da yapalım bunlara. Burada şöyle yapalım. Boss buymuş. Bir de cut'ımız varmış. Şöyle yapalım sevgili arkadaşlar. Bu arkadaşımızı CTRL ile tutup şu ikisini, en alttakini ve en üsttekini şöyle bir Edit Appearances kısmından şöyle bir açık mavi bordo olacak şekilde bir renk seçelim. Bir de sevgili arkadaşlar şu katla şuradaki kat arasındaki bütün yapıları seçmek için Shift tuşuna basarak hepsinin seçimini yapıyorum. Bunlara da daha turuncumsu bir renk atayabilirim. Şöyle daha turuncumsu bir renk atayalım. Ondan sonra da part body'mizin tamamını atacağız. Ama bu arada tabii ben bu arkadaşlarımızı şöyle tamamını bir linear pattern'e sokmamız gerekiyor. Onu unuttum. Bakalım line'ımız şurada. Yaklaşık olarak sevgili arkadaşlar 150 milimetreye 9 tane olacak şekilde yapabilirsek çok kafi olacaktır bizler için. Tamam diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunları kopyalıyoruz sol tarafa doğru. Part 1 kısmında tutup sevgili arkadaşlar daha koyu bir renk atacağım buraya. Şu renk sanki daha uygun olacaktır. Şimdi bucket'ımızı da tamamladık sevgili arkadaşlar. Bu bucket'ımızı da kaydetmeyi unutmuyoruz. Save kısmına geliyoruz. İngilizce yazmaya devam edelim. Madem İngilizce başladık. Bucket diyorum ve kaydet butonuna basıyorum. Oradaki klasöre bucket'ımı kaydetmiş bulunuyorum sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.